Evet arkadaşlar merhabalar. Football Manager 2021'de bir oyuncu kariyer videosu ile tekrardan karşınızdayım ve bu videodaki konumuz Inter'in Arjantinli yıldız oyuncusu diyebiliriz artık, bence kendini yeterince ispatladı. Lautaro Martinez olacak. Lautaro Martinez'in Football Manager 2021'de emekliliğine kadar gideceğiz. Her sezon verilerine bakacağız. Mevcut potansiyel yetenek karşılaştırmasını yapacağız. Kısacası FM hayatını mercek altına alacağız. Evet, şöyle başlangıç profilimizle başlayalım. 22 yaşındayız. 17 Arjantin milli takım maçında 9 golümüz var. Piyasa bedelimiz 43 milyon euro ve senelik yaklaşık 4,5 milyon euro kazanıyoruz. Oyun başlangıcında arkadaşlar kendisini Arsenal, Liverpool ve Tottenham gibi dünyanın sayılı kulüpleri takip ediyor. Bir santrafor merkez oyuncusu olarak değerlendireceğiz onu. Zayıf da olsa profil ofansif orta saha merkezde oynama imkanı sunuyor ama biz onu santrafor merkez oyuncusu olarak değerlendireceğiz. Evet, teknik özelliklerine bakalım. Bitiricilik 15, ilk kontrol 16, kafa vuruşu 14, penaltı 15, teknik 16 ve uzaktan şut 14. Zihinsel anlamda agresiflik 17, cesaret 17, çalışkanlık 17, kararlılık 19, ön sezi 16, özel yetenek 15 ve topsuz alan 16. Zihinsel anlam, fiziksel anlamda da çeviklik 16, dayanıklılık 15, hız 15 ve hızlanma 15 dikkat çeken özellikler. Boy 1.74, ağırlık 79, kullandığı ayak sağ. Evet, FM editör rakamlarımıza bakalım. Kariyer hikayemizi şekillendirecek rakamlar çünkü mevcut yetenek 160 ile başlıyoruz ve potansiyel yetenek 175. Gerçekten çok iyi bir mevcut yetenek rakamıyla başlıyoruz zaten ve potansiyel yeteneklerimizde sadece 15 puanlık fark var. Bakalım bu gelişimi kariyer hikayemizde tamamlayabilecek miyiz? Göreceğiz. Evet, hemen ilk sezona gidiyorum. Bakalım ilk sezonda neler yapmış Lautaro Martinez. Umarım güzel, eğlenceli bir forvet oyuncusu olduğu için de bol gollü bir kariyer hikayesine sahip olur. Ben çok beğeniyorum kendisini bu arada, söyleyeyim. Yani hakikaten çok beğendiğim bir isim. Evet, 23 yaşındayız, Inter'deyiz. 23 milli maçta 9 golümüz var Arjantin'in. Piyasa bedelimiz 66 milyon euro ve şu an kendisini Arsenal, Chelsea, Liverpool, Manchester City, United, Barcelona ve Real Madrid gibi hakikaten çok dev kulüp, çok büyük kulüpler takip ediyor. İlk sezonda Inter'de 47 kez ilk 11'de çıkmış sezon boyunca 25 gol, 8 asist yaparken 4 kez de maçın adamı olmuş. 7.26 oyuncu puanı ortalaması yakalamış Lautaro Martinez. Özelliklere baktığımda ise arkadaşlar gelişim görüyorum. Hem teknik hem zihinsel hem de fiziksel anlamda hızlanmanın 16'ya geldiğini görüyorum. Topsuz alan artmış keza. Keza bitiriciliğin de arttığını görüyorum. Olumlu yönde profilde bir artış var. Teknik, zihinsel ve fiziksel olarak. FM editör bize neler diyecek ona bir bakalım. Evet, 172'ye çekiyoruz arkadaşlar. Çok iyi bir gelişim. 160'tık çünkü 12 puanlık bir gelişim gösteriyoruz. Daha ilk senemizde ve potansiyel yetenekle aramızdaki farkı da 3 puana kadar indiriyoruz. Gerçekten de günümüzün modern futboluna çok uygun bir forvet profili çiziyor Lautaro Martinez. Özellikle yaratıcı forvet rolünde FM diliyle konuşayım. Çok etkili bir oyuncu performansı gösterecektir bu profille. Inter neler yapmış? Inter sezonu 4. sırada tamamlarken Şöyle hemen bir bireysel performans anlamındaki takım içindeki sırasına bakalım. Evet, Lautaro Martinez bireysel performans anlamında takım içinde en başarılı 3. oyuncu olmayı başarmış. Romelu Lukaku ve Steven De Vrij'den sonra 3. oyuncu olmuş. İyi bir performans diyebiliriz. Evet, ikinci sezona gidiyorum. Bence ilk senemiz fena değil. Fena değil. İlk senemiz iyi bile diyebilirim. Avrupa'nın dev kulüpleri peşinde muhtemelen bir transfer gelişmesi olacaktır arkadaşlar. Inter'de kalacağını çok düşünmüyorum. Lautaro Martinez'in günümüzde de düşünmüyorum. Evet, o transfer gelişmesi oluyor ve Lautaro Martinez İngiltere'nin dev kulübü Manchester United'a tam 106 milyon euro bonservis bedeli karşılığında 2021-2022 sezonu başında transfer oluyor. Peki neler yapmışız İngiltere'de? Yaşımız 24, 35 milli maç, 20 gol Arjantin milli takımı ile piyasa bedelimiz 85 milyon euro ve İngiltere'de senelik 11 milyon euro kazanıyoruz United'dan. 53 maça çıkmışız. 50'si ilk 11 olmak üzere sezon genelinde 27 gol 13 asist, 40 gole katkı, çok ciddi bir skorer katkı. 11 kez maçın adamı ve 7.44 gibi gerçekten iyi bir sezon sonu ortalama puanı yakalamış ilk sezonda United'da. Özelliklere baktığımda tekniğin 17'ye geldiğini görüyorum. Keza fiziksel anlamda da gelişim var arkadaşlar. Hem teknik hem zihinsel hem fiziksel anlamda olumlu yönde bir gelişim var. Zaten potansiyel yetenekler aramızdaki puan farkı çok azdı. Bir bakalım. Evet, mevcut yetenek 173'e geliyor. Potansiyel yetenek 175. Çok bir puanlık bir artış sağlamışız mevcut yetenekte ve potansiyel yetenekler aramızdaki farkı da 2 puana kadar indiriyoruz. Manchester United neler yapmış? United sezonu şampiyon olarak tamamlamış ve Lautaro Martinez, Marcus Rashford'dan sonra takım içi bireysel performansta en iyi performans veren oyuncu olarak bu şampiyonluğun mimarlarından olmuş diyebiliriz. Evet, 3. sezona geçiyoruz. Valla United'a gitmesi iyi olmuş. Genellikle biliyorsunuz arkadaşlar bu tarz oyuncuları ya Manchester City ya da <laughs> Paris Saint-Germain oluyordu. United farklı bir kariyer olabilir bizim açımızdan. United'la da şampiyonluk yaşaması da önemli. Evet, United'da devam ediyoruz 3. sezonda. Yaşımız 25, 42 milli maç, 42 milli maç, 21 gol Arjantin milli takım kariyerimiz. Piyasa bedelimiz 91 milyon euro. 57 maça çıkmışız sezon genelinde, 56'sı ilk 11 olmak üzere 29 gol, 10 asist, 7 kez maçın adamı ve 7.48 oyuncu puanı ortalaması. Oyuncu puanı ortalamamızı geçtiğimiz sezona göre bir tık da yukarı çekmeyi başarmışız. Başarılı bir sezon diyebiliriz. Özelliklere baktığımda ise hem teknik hem zihinsel hem de fiziksel anlamda geçtiğimiz sezonla birebir aynı özellikler demek mümkün. Bir FM editörü yine de bakalım adettendir. Evet, mevcut yetenek 173, potansiyel yetenek 175. 2 puanlık fark devam ediyor. Herhangi bir gelişimin olmadığını görüyoruz. Manchester United sezonu 3. sırada tamamlarken Lautaro Martinez yine Marcus Rashford'dan sonra takım içinde bireysel performansta en başarılı oyuncu olmayı başarmış. 2. sırada kendine yer bulmuş. İyi bir sezon daha demek mümkün. Evet, 4. sezona gidiyorum. Bence çok iyi başladı kariyerimiz. United kariyerimizde de göstermiş olduğumuz bireysel performans puanı önemli arkadaşlar. Yani Marcus Rashford'un altında yer alması bile bence bir başarı.
Evet, United'da devam. Yaş 26, 50 milli maç 25 golümüz var milli takımda Arjantin ile piyasa birimi 87 milyon euro ve kendisini şu an Barcelona transfer etmek istiyor. Barcelona'nın radarına girmiş durumda. Neler yaptığına bakalım. Sezon genelinde 48 maça çıkmış ilk 11'de 26 gol, 6 asist, 8 kez maçın adamı ve 7.49 oyuncu puan ortalaması. Hemen hemen geçtiğimiz sezona benzer bir performans puanı ve iyi bir sezon geçirdiğini söyleyebiliriz. Özelliklere baktığımda ise hızlanmada bir düşüş var arkadaşlar. Onun haricinde teknik, zihinsel ve fiziksel anlamda herhangi bir değişikliğin olmadığını söyleyebilirim ama gerçekten şu profil zaten biz FM severlerin kariyer hikayelerine sahip olmak isteyeceği bir forvet profili. Özellikle 4-4-2'de yani yaratıcı forvet rolünde yanına bir de pivot santrofor atarsanız Lautaro Martinez'in ortalığı yardırabilir yani. Bir bakalım FM editör bize neler diyor. Evet, 174 mevcut yeteneği 174'e çekiyoruz. Ben düşüş var dedim ama mevcut yetenekte bir artış var ve potansiyel yetenekle aramızdaki farkı da 1 puana kadar indirmiş bulunmaktayız. Manchester United sezonu ikinci sırada tamamlarken Lautaro Martinez yine Marcus Rashford'un ardında takım içinde bireysel performans sıralamasında kendini ikinci sırada yer bulmuş. Marcus Rashford'u geçemiyoruz. Marcus Rashford'u geçemiyoruz. İnanılmaz gidiyor şu ana kadar Rashford. Evet, 5. sezon Barcelona'nın ilgisi var kendisine. Bu tarz bir transfer gelişmesi olabilir mi? Olabilir. Bakalım, bakalım. Ama doğru tercih mi olur orası tartışılır. Evet, United'da devam ediyoruz. Herhangi bir transfer gelişmesi yok. Yaşımız 27, 64 milli maç 35 gol. Milli takım kariyerimiz, piyasa birimimiz 92 milyon euro ve şu an kendisini hala Barcelona takip ediyor. 52 maça çıkmış sezon genelinde 50'si ilk 11 olmak üzere 28 gol, 10 asist, 11 kez maçın adamı ve 7.51 oyuncu puanı ortalaması şu ana kadarki kariyer hikayemizdeki en başarılı sezon sonu ortalama puanını yakalamış durumda Lautaro Martinez. Özelliklerine baktığımda ise ben bir fark göremiyorum ama yine mevcut yeteneğe bakacağız. Teknik, zihinsel ve fiziksel anlamda geçtiğimiz 4. sezonda birebir aynı özelliklere sahip diyebilirim. Yine de bir bakalım FM editör rakamlarımıza. Evet, mevcut yetenek 174, potansiyel yetenek 175. Manchester United sezonu Premier Lig'de ikinci sırada tamamlarken Marcus Rashford'un ardında yine Lautaro Martinez bireysel performans anlamında takım içinde ikinci sırada kendine yer bulmuş. Rashford'u geçemiyoruz arkadaşlar. Rashford'u geçemiyoruz. Rashford yardırıyor adeta. Evet, 6. sezon bakalım kendisine bir ilgi de var Barcelona'nın. 2 senedir takip ediyor Barcelona. Bir transfer gelişmesi olur mu göreceğiz. Yaşımız artık 28'e geldi. Yani bir forvet olarak en olgun çağımız diyebiliriz belki de.
Evet, United'da devam, herhangi bir transfer gelişmesi yok. Yaşımız 28, 70 milli maç 39 golümüz var. Piyasa bedelimiz 88 milyon euro ve şu an kendisini hala Barcelona takip ediyor. 55 maç sezon genelinde 52'si ilk 11 olmak üzere 27 gol, 7 asist, 5 kez maçın adamı ve 7.30 oyuncu puan ortalaması yakalamış. Evet, 7.30 başarılı bir performans puanı ortalaması olmasına rağmen United kariyerimizdeki en düşük performans puanı olmuş arkadaşlar. Genel anlamda baktığımızda yine de kötü bir sezon dersek haksızlık olur. Özelliklerine baktığımda ise teknik, zihinsel ve fiziksel geçtiğimiz sezonla aynı özelliklere sahip olduğunu söyleyebilirim. FM editör rakamları bize neler diyecek? Evet, mevcut yetenek 174, potansiyel yetenek 175. Sadece bir puanlık bir fark var potansiyel yetenekle aramızda. Manchester United sezonu 4. sırada tamamlarken Lautaro Martinez bu sefer takım içi bireysel performansa kendine 3. sırada yer bulmuş. Tabii ki 1. sırada yine Marcus Rashford var arkadaşlar. 2. sırada günümüzde Leipzig'ten tanıdığımız Dayot Upamecano var ve 3. sırada Lautaro Martinez yer alıyor. Yine iyi bir sezon geçirdiğini söyleyebiliriz bu sıralamaya baktığımızda. Evet, 7. sezon. Evet, Barcelona 2 sezondur peşinde. Bakalım bir transfer gelişmesi kariyerimizi farklı yönlere belki çevirebilir. Yani değişik de olabilir. Değişik de olabilir ama Barcelona'ya çok uygun bir futbolcu mu? Bence orası biraz tartışılır arkadaşlar. Evet, United devam, herhangi bir transfer gelişmesi yok. Yaşımız 29, 79 milli maçta 43 gol var Arjantin ile. Evet, Barcelona'da artık ilgisini bırakmış durumda. Herhangi bir takım şu an Lautaro Martinez'i takip etmiyor. 38 maça çıkmış sezon genelinde 36'sı ilk 11 olmak üzere 19 gol, 7 asist, 4 kez maçın adamı ve 7.44 gibi yine başarılı bir sezon sonu ortalama performans puanı yakaladığını görüyoruz. Özelliklere baktığımda ise arkadaşlar dayanıklılıkta düşüş var ama vücut zindeliğinde bir artış olduğunu görüyorum. Onun dışında teknik ve zihinsel benzer özelliklere sahibiz geçtiğimiz sezonla. Yine de bakalım FM editöre. Evet, bir puanlık bir düşüş var. Nazar boncuğu olsun. Mevcut yetenek 173, potansiyel yetenek 175. Manchester United sezonu 3. sırada tamamlarken Lautaro Martinez takım içi bireysel performansta kendisine 2. sırada yer bulmuş. Neden 2. sırada? Çünkü Javi Izquierdo sadece bir kez sonradan oyuna dahil olduğu için onu değerlendirme dışı bırakıyoruz. Takımın en iyi performansını gösteren ismi yine Marcus Rashford olmuş. Hakikaten Rashford bir şey efsanesi olmuş. Manchester United efsanesi olmuş diyebilirim. Şu ana kadar bireysel performans anlamında United'da liderliği kimseye bırakmadı. Yani kimseye bırakmadı. Büyük iş, büyük iş. Evet, biz 8. sezondayız ve Lautaro Martinez United'da devam ediyor. Yaş 30, 85 milli maç, 46 golümüz var. Piyasa bedelimiz 86 milyon euro. 45 maç, 41 ilk 11 olmak üzere 22 gol, 10 asist, 10 kez maçın adamı ve 7.42 gibi yine başarılı bir sezon sonu ortalama puanı yakalamış Lautaro Martinez. Özelliklere baktığımda ise arkadaşlar geçtiğimiz sezonla hemen hemen aynı özellikler diyebilirim. Hatta sanki ilk kontrolde ufak bir artış var gibi gördüm ama yine de bir FM editör rakamlarıyla bunu teyit edelim.
Şöyle bir bakalım. 173, hayır, herhangi bir artış yok arkadaşlar. Mevcut yetenek 173, potansiyel 175. Yalnız 175'i göremeyeceğiz gibi. O 1-2 puanlık farkı kapatamadık. Çok ilginç, çok ilginç. Evet, Manchester United sezonu Premier Lig'de ikinci sırada tamamlarken Lautaro Martinez yine arkadaşlar Marcus Rashford'un ardında takım içi bireysel performansla kendini ikinci sırada yer bulmuş. <laughs> Hakikaten Marcus Rashford için deneyecek çok fazla bir şey yok. Lautaro Martinez'in bahtsızlığı olmuş diyebiliriz. United'a gelip de Marcus Rashford'un performansına denk gelmesi. Yani müthiş oynuyor her sezon. Takım içi bireysel performansla birinci olan bir ismi biz çok fazla görmedik bu kariyer hikayelerinde. Evet, United devam. Yaş 31, 100 milli maç, 60 golümüz var Arjantin'de. Gayet de iyi bir milli takım kariyeri açıkçası. Piyasa bedelimiz 73 milyon euro. 39 maç, 38 ilk 11 olmak üzere 16 gol, 5 asist, 4 kez maçın adamı ve yine başarılı alışageldik bir sezon sonu ortalama puanı 7.44. Özelliklere baktığımızda ise arkadaşlar teknik, zihinsel ve fiziksel anlamda gücümüzü koruyoruz. Artık 30'lu yaşlara geldik. Fiziksel düşüş yavaş yavaş başlayacaktır ama bu sene herhangi bir düşüş olmadığını görmek tabii ki bizi mutlu ediyor. Yine de bir FM editör bizi teyit etsin şöyle bir 172, 1 puanlık bir düşüş var arkadaşlar. 173'lük mevcut yeteneğimiz 172'ye gerilemiş durumda. Manchester United'a bakalım. Sezonu Premier Lig'de ikinci sırada tamamlamış. Kırmızı Şeytanlar ve yine Lautaro Martinez, Marcus Rashford'un ardında takım içi bireysel performansta kendini ikinci sırada yer bulmuş. Hakikaten Marcus Rashford sezonu şey diyebiliriz, simülasyonu diyebiliriz arkadaşlar yani. Evet, 10. sezona gidiyorum. 10. sezon geliyor. Bakalım. Herhangi bir transfer gelişmesi yok. Yeni sözleşme gelecek mi? Artık kariyerimizin yavaş yavaş sonlarına doğru geldik tabii. Fiziksel gücümüzü ne kadar koruyabileceğiz? Bunlar önemli dipnotlar olacak bu kariyer hikayemizde. Evet, United devam. Yaş 32, 107 milli maç, 68 gol Manchester United'la piyasa bedeli 54 milyon euro. 51 maça çıkmış sezon genelinde 43 ilk 11 olmak üzere 23 gol, 8 asist, 9 kez maçın adamı ve yine 7.41 gibi başarılı bir sezon sonu ortalama puanı yakalamış Arjantinli oyuncu. Özelliklere baktığımızda teknik ve fiziksel anlamda, zihinsel anlamda herhangi bir değişiklik yok. Ama hafiften fiziksel düşüş başlamış gibi. Dayanıklılık 14, hız 14, hızlanma 14 arkadaşlar. Bu noktalarda biraz düşüş var. Bir FM editör rakamlarına yine bakalım. Evet, fiziksel düşüş mevcut yeteneğe tabii olumsuz yansımış ve mevcut yeteneğimiz 168'e gerilemiş. Manchester United sezonu Premier Lig'de ikinci sırada tamamlarken evet, Lautaro Martinez bu sefer takım içi bireysel performansa kendine 5. sırada yer bulmuş. Aynı zamanda önemli bir dipnotta Marcus Rashford'un Joao Fernandes'e takım içi bireysel performans liderliğini kaptırması olmuş. Evet, genç oyuncular geliyor tabii. Genellikle yıllar ilerledikçe regen oyuncular da çıkıyor ve az takım oyuncularını zorlamaya başlıyorlar. Bunun da etkisini görmüş olduk. Tabii bir Odegaard da gördüm orada. O da muhteşem bir FM profili var hakikaten. Yaparız onun da hikayesini. Evet.
Sezon 11. Lautaro Martinez artık 33 yaşında. 119 milli maç, 77 gol Arjantin milli takım kariyeri, piyasa bedeli 35 milyon euro. United'la bir senelik daha sözleşmemiz var arkadaşlar ve yaklaşık 16 milyon euro kazanıyoruz. 24 maça çıkmış, 7'si ilk 11 olmak üzere. Evet, yavaş yavaş ilk 11'deki forma şansımızı kaybettiğimizi görüyoruz. Manchester United'da bir rotasyon oyuncusu olmuşuz. 7 gol, 1 asist ve 7.22 oyuncu puan ortalaması yakalamış. Açıkçası geçtiğimiz sezonlara göre tabii kötü bir sezon demek mümkün ama bunun forma şansıyla da alakası olduğunu belirtelim. Özelliklere baktığımda teknik, zihinsel hiçbir problemimiz yok. Hala world class seviyede ama fiziksel anlamda çeviklik 15, dayanıklılık 13, güç 13, hız 13, hızlanma 13'e kadar düşmüş durumda ki çok ciddi bir düşüş de yok. Bunu belirteyim. Evet, bakalım FM editörü bize neler diyecek. Mevcut yetenek 161'e gerilemiş durumda arkadaşlar. Evet, sezon 12 takım içi bireysel performansa bakmadım. Zaten çok az, çok az forma şansı bulmuş. Hani bize o belirli bir bilgi vermeyecek yani. Evet, bakalım yaş 34 artık ve United'la son sözleşme senemiz. United'la devam ediyoruz. Yaş 34, 127 milli maç, 82 gol Arjantin milli takımında. Piyasa bedeli 7,5 milyon euro. Evet, yeni sözleşme imzalamışız arkadaşlar. Bir senelik sözleşmemizi uzatıyoruz ve yaklaşık 13 milyon euro kazanıyoruz Manchester United'dan. Sezon genelinde 38 maça çıkarken sadece ikisi o ilk 11'de 11 gol, 1 asist, 2 kez maçın adamı ve 7.04 oyuncu puanı ortalaması. Evet, bir yedek oyuncu statüsüne düşmüş durumdayız United. Ama normal yaşımız 34. Özelliklere baktığımda teknik, zihinsel anlamda yine herhangi bir sıkıntı yok ama fiziksel düşüş devam ediyor. Dayanıklılık 12, güç 12, hız 12, hızlanma 13 arkadaşlar. Yine de bir FM editör rakamlarımıza şöyle bir baktığımızda mevcut yeteneğin 154'e gerilediğini görüyoruz. Bakalım yani kötü değil. Yani 34 yaşındaki bir oyuncuya göre bence yine de iyi tuttu fiziksel özelliklerini diyebilirim. Evet, 13. sezon. Hadi bakalım. Bakalım 13. sezon bize neler vaat edecek? Bu sefer United'la son senemiz sözleşmemizin. Belki sürpriz bir transfer gelişmesi olabilir. Çünkü ilk 11'de de oynamıyor. İlk 11'de oynamak isteyip de bir transfer gelişmesine şahit olabiliriz. O bırakmış mı la? Lau. Aa, bırakmış. Yok artık canım. Bu kadar erken bırakmaz ya. Vallahi bırakmış arkadaşlar. Çok ilginç. Sözleşmesini resmen yırtmış ve futbol hayatını sonlandırmış. Bir senelik daha sözleşmesi vardı. Ama sözleşmesini yırtmış arkadaşlar ve yani çok erken bıraktığını söyleyebiliriz açıkçası. Çünkü fiziksel özellikleri o kadar kötü de değildi yani. O kadar kötü de fiziksel özellikleri yoktu. Evet, bırakmış. Çok fazla bakmaya gerek yok. Biz 12. sezona girelim, dönelim ve kariyer istatistiklerine şöyle bir bakalım. Erken bırakmış. Tadında bırakmış ama. Yani bir senelik daha sözleşmesi varken yırtmış atmış sözleşmeyi. Sözleşmede iyi para vardı, 10 milyon euro. Hayatta bırakmazdım. Hayatta, hayatta bırakmazdım yani.
Evet, United'da bırakıyor futbolu. 12,5 milyon euroluk sözleşmesini bırakıyor kısacası arkadaşlar. İlginç olmuş gerçekten. Yani antrenörlük kariyerine de başlamamış. Direkt futbolla ilişkisini kesmiş. Şöyle genel kariyer istatistiklerine bir bakalım. Kazandığı kupalara bakalım. 2032 United'da Premier Lig şampiyonluğu, 2030 United'la Carabao Cup şampiyonluğu, 2028 United'la English Community şampiyonluğu, 2026 Avrupa Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu United'la hakikaten ciddi bir apolet. 2025 İngiltere Federasyon Kupası şampiyonluğu United'la, 2024 Community şampiyonluğu United'la, 2023'te Community Shield ve İngiltere Federasyon Kupası şampiyonluğu United'la, 2022'de İngiltere Premier Lig şampiyonluğu United'la, 2021'de Arjantin ile Kupa Amerika şampiyonluğu ve Inter ile İtalya Kupası şampiyonluğu yaşadığını görüyoruz. Güzel kupalarda almış. Premier Lig, Şampiyonlar Ligi, Kupa Amerika kupaları, Kupa Amerika önemli kupalar. Ödüllere bakalım. Sezonun 11'i ve haftanın 11'lerini geçiyorum arkadaşlar. Önemli ödüllere bakacağım. 2030 yılında İngiltere Premier Lig yılın takımında, yine 2030 yılında taraftarlarca yılın oyuncusu seçilmiş Manchester United'da. 2029 yılına baktığımda yine İngiltere Premier Lig yılın takımında kendine yer bulmuş. 2028'e baktığımızda Avrupa Şampiyonlar Ligi Altın Ayakkabı üçüncülüğü ciddi bir ödüldür. Avrupa Şampiyonlar Ligi yılın en iyi ikinci forveti, İngiltere Premier Lig yılın takımında yer bulurken gol krallığı yarışında da İngiltere Premier Lig'de kendine 3. sırada yer bulmuş. 2027'ye bakalım. Haftanın ve sezonun takımları var, onları geçiyorum. 2026 felaket geçmiş. Dünyada yılın en iyi 3. oyuncusu seçilmiş arkadaşlar United'da. Altın ayakkabıda üçüncülük. Dünyada yılın futbolcusu için aday gösterilmiş. Sezonun haftanın takımları var. Avrupa Şampiyonlar Ligi rüya takımı içinde adı geçiyor. Avrupa Şampiyonlar Ligi en iyi 3. forvet, Avrupa Şampiyonlar Ligi Altın Ayakkabı üçüncülüğü, İngiltere Premier Lig Gol Kralı ikinciliği, kısacası 2026 yılı herhalde kariyerinin top noktası olmuş Lautaro Martinez'in. 2025'e baktığımızda gol 52.liği var. Avrupa'nın en iyi oyuncusu seçilmiş arkadaşlar. Evet, Manchester United'da 2024-2025 sezonunda Avrupa'nın en iyi oyuncusu seçilmiş. Premier Lig yılın takımında yer alırken Premier Lig Gol Krallığı ödülünün de sahibi olmuş Lautaro Martinez. Yine çok iyi sezon, çok iyi sezon. 2024'de bakalım. Haftanın takımları var. İngiltere Premier Lig yılın takımında yer almış 2024'te yine United'la. 2023'e geliyorum. Avrupa Şampiyonlar Ligi en iyi 3. forvet. İngiltere Premier Ligi'nde takımında yer alırken gol krallığında da Premier Lig'de 3. sırada yer almış. 2022 altın ayakkabı almış arkadaşlar. İnanılmaz bir ödül, en büyük ödül diyebilirim. 2022 yılında Manchester United performansı ile altın ayakkabıya sahip olmuş. Yine aynı sene dünyada yılın takımında yer alırken yine dünyada yılın oyuncusu seçilmiş. Aynı zamanda Avrupa'nın en iyi 3. oyuncu ödülü var. Avrupa Kupası altın krampon ödülü var. Avrupa Kupası sezonun oyuncusu ödülü var. Yani mahvetmiş. 2022'yi de mahvetmiş. 2021'e bakalım, haftanın takımları var.
Serie A sezonun en hızlı gol ödülünü almış Inter ile. Haftanın takımlarını görüyorum. 2020'de de ciddi bir ödül yok ama Manchester United'da dünyanın en iyi oyuncusu ödülünü alması gerçekten başlı başına bir olay bence. Genel kariyer istatistiklerine baktığımızda bonservisi ödenen toplam ücret 130 milyon euro, 478 maçta 216 gol, 60 asist, 52, 56 kez maçın adamı ve 7.43 gibi bence gerçekten çok iyi bir kariyer ortalama puanı ile FM kariyerini noktalandırıyor Lautaro Martinez. Gerçekten güzel bir kariyer hikayesi oldu ama fiziksel özellikleri güçlüyken ve bir senelikte sözleşmesi varken futbolla ilişkisini kesmesi de oldukça enteresan bir parametre oldu bence bizim için. Çok değişik bir duruş sergilemiş. Çoğu futbolcuyu görmüyoruz arkadaşlar bunda. Yani gençliğinde 20 milyon euro kazanan oyuncuların 38 yaşına kadar devam edip 1 milyon euro için fiziksel anlamda ne hallere düştüğüne şahit olduğumuz için bu gözlerle Lautaro Martinez'e bu konuda saygı duyuyorum açıkçası. Hakikaten saygı duyuyorum. Evet, videomu burada bitiriyorum. İzlediğiniz için de hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kariyer hikayelerimiz devam edecek. Farklı birkaç konsept var kafamda. Onları da devam etmeye çalışacağım. Şimdilik hoşça kalın. Football Manager 2021'de kalın.